Soğanlar.
Bakayım.
Ay düştü bir tanesi.
Göster. Oo, çok toplamışsın. <laughs>
İkimize de. Dayanamamış.
Bunlar herhalde soğan olması lazım.
Ya.
Tohumunu ektim çünkü. Şunlar gibi soğandan ekmedim.
Yeter.
Burada patateslerimiz var. Çiçeğe çıkmış. Bunlar sarımsak. Burada da fasulyelerimiz var. Bunlar da kıl biberlerimiz. Güneşten bayağı bir yıprandılar. Ama şimdi kendilerine geliyorlar inşallah.
Gelmiş bile.
Değil mi?
Ya.
Burada da dolma biberlerimiz daha var. Bunlar güzel görünüyor. Burada patlıcanlarımız. Güneşten yandılar ama yine de yıkılmadılar. Kendine gelmeye başlıyor sanki. Ya yaşayacak gibi duruyorlar. Bunlar. Şu salatalık da var aralarında ama hangisi salatalık da onu bilmiyorum. Pus. Bunu Baumarkt'tan aldım. Altın çilek. Bunlar da Baumarkt'tan aldım. Ayçiçeği olması lazım arkaya kadar. Bunlar da turp. Yani Japon turpu da var. Normal kırmızı turp da var. Bunlar da nohut. Arkaya kadar.
Ne kadar topladım.
Hı hı, güzel. Bunlar da arkaya kadar nohut. Çileklerimiz de bu kadar çıktı bir günlük.